Haritalar ve ölçekler. Harita, yeryüzünün tamamının ya da bir bölümünün kuş bakışı görünüşünün belli oranlarda küçültülerek bir düzleme aktarılmasıdır. Haritalardaki küçültme oranına ölçek denir. Bir çizimin harita olabilmesi için kuş bakışı çizilmiş olması, ölçeğinin olması, bir düzleme aktarılmış olması gerekmektedir. Sokağımızın, mahallemizin ya da semtimizin kuş bakışı görünüşünün küçültülerek ölçeksiz olarak düzlem üzerine çizilmesine kroki denir. Yeryüzü şekillerinin birebir haritasının çizilmesi mümkün değildir. Bunun için ölçekler kullanılır. Ölçekler kesir ölçek ve çizgi ölçek olarak ikiye ayrılır. Kesir ölçek. Kesir ölçekte pay daima 1'dir ve birimi santimetredir. Örneğin 1 bölü 100.000 ölçekli bir haritada ölçeceğimiz 1 santimetre gerçekte 100.000 santimetredir. Diğer bir deyişle 1 kilometredir. Çizgi ölçek. Çizgi ölçekte ise eşit aralıklara bölünmüş olan çizgi üzerinde aralıkların gerçekte ne kadar uzaklığa eşit olduğu belirtilir. Örneğin bu ölçekte 0 ve 5 arası ölçek üzerinde 1 santimetredir. Ancak gerçekte 5 kilometredir. Çizgi ölçekli bir haritada iki şehir arasındaki mesafeyi bir kalem yardımıyla ölçebiliriz. Örneğin Denizli ile Antalya arasını ölçmek istiyorsak kalemin bir ucunu Denizli'ye gelecek şekilde tutarız. Antalya'nın olduğu kısmı işaretleriz. Daha sonra kalemi alıp sıfırdan başlayacak şekilde çizgi ölçek üzerine yerleştiririz. Kırmızı çizgi ile işaretlediğimiz yere baktığımızda 200 kilometreyi geçtiğini görürüz. Bu kuş uçuşu uzaklıktır ve kilometre cinsindendir. Haritalar ölçeklerine göre üçe ayrılır. Büyük ölçekli haritalar, orta ölçekli haritalar ve küçük ölçekli haritalar. Ölçeğin paydası ölçekle ters orantılıdır. Çünkü ölçeğin paydası haritanın kaç defa küçültüldüğünü gösterir. Örneğin Türkiye'nin 1 bölü 1 milyon ve 1 bölü 5 milyon ölçekli iki ayrı haritası çizilmiş olsun. Verilen iki haritayı karşılaştırdığımızda küçük ölçekli olan ikinci haritadır. Çünkü Türkiye 5 milyon defa küçültülmüştür. Büyük ölçekli harita dar alanları gösterir, ayrıntı fazladır, küçültme oranı azdır, hata payı azdır, paydası küçüktür. Küçük ölçekli harita ise geniş alanları gösterir, Ayrıntı azdır. Küçültme oranı fazladır. Hata payı fazladır ve paydası büyüktür. Şimdi bir balonla İstanbul Eminönü'nden yükseldiğimizi hayal edelim. Ayrıntı fazla ve yerden yüksekliğimiz az. Çok dar bir alanı hatasız bir şekilde görüyoruz. Biz yerden yükseldikçe ayrıntı azalacak, hata payı artacak, ölçeğin paydası büyüyecek ve daha geniş alanları göreceğiz. Artık dünyanın çok geniş bir kısmını görebiliyoruz. Ancak dikkat ederseniz önceden Eminönü'nü detaylı bir şekilde görebiliyorken, şimdi Türkiye'yi bile belirsiz bir şekilde görüyoruz. Bunun için de bu haritada hata daha çok diyebiliriz. Ve ölçeğin paydası diğerlerine göre daha büyüktür. Yani küçük ölçekli bir haritadır. Harita çeşitleri. Siyasi ve idari haritalar, ülke ya da ülke içindeki eyalet ve şehirlerin sınırları ile birlikte ayrı renklerde gösterildiği haritalardır. Beşeri ve ekonomik haritalar, insanların yeryüzündeki dağılışını ve ekonomik faaliyetlerini gösterir. Deprem haritaları, petrol alanları haritaları gibi haritalarsa özel haritalardır. Fiziki haritalar, yeryüzünün fiziki durumunu gösteren haritalardır. Dağların, ırmakların, ovaların, kısaca yeryüzü oluşumlarının yükseltilere göre kahverengi, yeşil ve mavi rengin tonlarında gösterildiği haritalardır.